Ne hissediyorsun?
Bundan sonra ne olacak Serdar?
Yağmur tabii daha çocuk. Bu mutluluğu paylaşmak isteyecektir. Annesinin ölmediğini, yaşadığını bütün dünyaya haykırmak isteyecektir. Şimdi gidip tweet atsa yeridir yani.
Diğerleri bundan hoşlanmayacak.
Yaşaman hoş değil tabii, evet.
Haksızlığa uğramış hissedecekler. Tehlikede hissedecekler. Benim kızım benim yaşadığımı biliyor. Hakkı dayının oğlu onun yaşadığını bilmiyor. Ebru Uzay'ın yaşadığını bilmiyor.
Tamam da bu senin suçun değildi ki. Kızının hayatı tehlikedeydi. Onlar da anlayışla karşılayacaktır.
Ebru nasıl acaba? İnanamıyorum ya. Ya bebeğini kaybederse?
Şimdi düşünmeyelim bunları. Gel. Sermet hoş geldin. Ebru nasıl?
Hoş bulduk. Hala ameliyatta. Halit Başkan yanında.
Uzay.
Vallahi bilmiyorum, görmedim. Ama tabii iyi olmadığı kesin.
Şimdi Sermet, Yağmur'u alıp güvenli bir yere götürmen lazım.
Tamamdır.
Halasına da haber verirsin. Polis kurtardı dersin.
Ben çoktan haber verdim, iyi olduğunu biliyor.
Yağmur. Kızım.
Ne oldu anne?
Hadi gel bebeğim. Gel. Gel. Ah, Yağmurcuğum. Bak şimdi. Bu Sermet abin. Benim arkadaşım. O şimdi seni götürecek.
Sen?
Benim acil bir işim var. Sonra geleceğim.
Anne ne olur yine beni bırakma ne olur.
Bak bakayım bana. Bırakmayacağım. Bak kavuştuk. Sadece biraz daha sabretmen lazım. Tamam? Söz.
Tamam.
Gel bakalım.
Görüşürüz Yağmur.
Gel.